Herkese merhabalar. Bu videomda size hani yazları e, gıdalarımız böcekleniyor ya, işte onu önlemek için size bir püf nokta göstereceğim arkadaşlar. Ben şöyle e, bulgur hazırladım. E, onunla size göstereceğim. Şimdi öncelikle bulgurumu paketinden çıkardım. Üzerine bakın arkadaşlar, çok basit bir yöntem. Böyle bir kavanoza koydum. Herhangi bir kavanoza koyabilirsiniz. Üzerine şöyle iki yemek kaşığı kadar ya da bir buçuk yemek kaşığı kadar, ki bu kavanoz küçük, daha az koyabiliriz. Bir buçuk yemek kaşığı kadar tuzumuzu koyduk. Üzerine şöyle rulo peçeteyi iki kat yaptık. İki kat yapıyoruz ve üzerine koyup güzelce kapatıyoruz ve şöyle sallıyoruz. Şimdi burada sallamamızın amacı şu: tuzun e, gıdaya değmesi. Gıdaya, tuz gıdaya değdiği zaman içerisinde böcek yaşamaz zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz tuzda hiçbir canlı yaşamaz. Yani çok zordur yaşaması. O yüzden bu şekilde sallıyoruz ve bütün gıdaya tuzun değmesini sağlıyoruz. Tabii ki bunu hangi gıdalarda yapabiliriz? Ee, yıkanabilecek gıdalarda yapmamız gerekiyor. Mesela işte bakın ben burada daha önce mercimeğimi yaptım. Tuzladım. Bu şekilde koydum. İşte e, mısır patlamış, e, patlatılacak olan mısır neyse onu yaptım. Pirince yapabilirsiniz, mercimeğe yapabilirsiniz, kuru fasulyeye, nohuta, e, bulgura dediğim gibi, yani aklınıza gelebilecek bütün bakliyatlara bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece kavanozda değil, mesela şöyle şişeleriniz olur mesela, kullanmadığınız, ne bileyim fazla evinizde fazla vardır. Bunun içine doldurursunuz ve üzerine yine böyle bir peçete kapatarak, yani peçeteyi kapatmamızın amacı da ne? Yani oradan hem hava almasın hem de hani böcek falan varsa giriş çıkış yapmasın diye. Ya da şöyle bir kola şişesine doldurabilirsiniz eğer plastik kullanıyorsanız. Bunun içine doldurabilirsiniz ve aynı şekilde tuzlayıp sallayıp bu şekilde saklayabilirsiniz. Tabii ki e, gıda alırken önceliğimiz arkadaşlar yazları özellikle ya da e, kaloriferli evlerde ya da gıdaları sobalı evdeyse sıcak yerde duruyorsa bunları herkes yaşıyordur mutlaka.
Özellikle yazları tabii ki sıcak bölgelerde olanlar. Öncelikle tabii ki marketten alırken, özellikle yazları marketten gıda alırken şöyle arkadaşlar bir çevirip içinde işte hani tozlanma vesaire var mı diye bir bakmak lazım. Bu bir püf noktası bence gıdanın. Ee, bunun haricinde e, gıdalarımızı güneş gören bir yerde, mesela balkon gibi bir yerde değil de daha güneş görmeyen gölge bir yerde saklamak yazları daha mantıklı. Ya da işte e, ikişer kiloluk e, gıdalar alıyorsak yarımşar kiloluk ya da birer kiloluk, hani kullanım e, oranınıza göre almamız daha mantıklı. Başka da bunun içine bir de arkadaşlar e, mesela aynı bu şekilde kavanoza koyup içine sarımsak atanlar var. Ondan sonracıma e, çıra, bildiğimiz çamdan hani çıkarılan yaktığımız çıralardan da bunun içine, gıdanın içine koyanlar var. Ama ben kendim en mantıklı bunu gördüm ve en kolay, en basit bu şekilde yapıyorum. Ve dediğim gibi hani çok güneş görmeyen gölge bir yerde saklamaya çalışıyorum. Umarım sizin de işinize yarar. Arkadaşlar son olarak şunu da söyleyeyim. Mesela böyle cam şişeniz olabilir. Hani kapaklı su şişeleri var ya, bu e, bildiğimiz hani markalı, belirli bir markaların su şişeleri var camda. Onu kullanabilirsiniz ya da bunu kullanabilirsiniz. Yıkanmayan mesela tarhana türü, erişte türü, e, işte şehriye e, vesaire o tür hani yıkanmayacak gıdalarınız varsa da şöyle e, kapalı şişede ya da bu tarz bir şişede saklamanız daha mantıklı. Ya ben o şekilde saklayıp koruyabiliyorum çünkü. Tabii onun içine tuz falan atamadığımız için mecburen hiç bunun içine zaten böcek falan girmeyecektir. Zaten arkadaşlar eğer marketten böcekle almamışsak, yani ki bazen olabiliyor, eve bir geliyor bakıyoruz içinde böcek var ya da e, kelebeklenmiş. E, öyle olmadığı sürece böyle şişelerde sakladığınızda gerçekten çok güzel muhafaza oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.